Ve and içerim ki bir mendil üşkeyeceğim yarına kadar. Gözlerine sunduğum şiirlerle süslü ve bir cümleyle baldan ve öpücüklerden tatlı. Bir Filistin vardı, bir Filistin gene var. Gözleriyle Filistin, kollardaki, göğüslerdeki dövmelerle Filistin, adıyla, sanıyla Filistin. Düşlerin Filistin'i ve acıların. Ayakların, bedenlerin ve mendillerin Filistin'i. Sözcüklerin ve sessizliğin Filistin'i. Ve çığlıkların, ölümün ve doğumun Filistin'i. Taşıdım seni eski defterlerimde, şiirlerimin ateşi gibi. Kumanya gibi taşıdım seni gezilerimde. Koyaklarda çağırdım seni bağıra bağıra dinlettim senin adına koyakları. Sakının hey, kayaları döve döve şarkımı koparan şimşekten. Benim gençliğin yüreği, benim beyaz kanatlı atlı, benim yıkan putları, kartalları tepeleyen şiirleri eken benim tüm sınırlarına Suriye'nin. Zalim düşmana bağırdı. Ey Filistin senin adına senin adınla ölürsem ey böcekler vücudumu didik didik edin karınca yumurtasından kartal çıkmaz hiçbir vakit yalnız yılan çıkar zehirli yılanlardan ben barbarların atlarını iyi bilirim bir ben dururum onların karşısında bir ben gençliğin yüreğiyim her daim yüreğim ben beyaz kanatlı atlı.